Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle küp şeker modelli bebek battaniyesi yapacağız. Öncelikle böyle bir bebek battaniyesi yapmak için elimizde böyle bir şablonun olması gerekiyor. Yani sizlerin daha iyi anlayabilmesi için böyle bir şablon hazırladım. Birazdan bu bebek battaniyesini yaparken bu pembe kutu içerisindeki ya da sağa ve sola doğru çapraz çizgilerin, düz çizgilerin ne demek olduğunu sizlere söyleyeceğim. Bebek battaniyesi yapımı için 90'a 91 bebek battaniyesi yapmak için 54 ilmekle başlamamız gerekiyor ve 6 adet ipe ihtiyacımız var. %100 bir bebek battaniyesi yapmak için de 60 ilmekle başlamak gerekiyor ve 8 adet ipe ihtiyacımız var. Burada önemli bir nokta daha sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. İlmek sayılarını altışarlı olacak şekilde arttırma ya da azaltma yapabiliriz. Yani ilmek sayıları 6'nın katı olacak şekilde. Yoksa model tam olarak ortaya çıkmayabilir. Dilerseniz modelin yapımına geçelim. Öncelikle kullandığım iplik ALİZE PUFFY. Şöyle göstereyim. 185 numara bebe pembesi. Ben bugün size bu battaniyenin yapımını anlatırken 24 ilmekle başlıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi siz 90'a 90 ya da 100'e 100 bir bebek battaniyesi yapmak isterseniz 54 ya da 60 ilmekle başlamanız gerekiyor. Şimdi yeni yapan arkadaşlar için bu Alize Puffy'nin ilmekli olan ipi. Bunların her biri birer ilmek demek arkadaşlar. Şimdi 24 tane ilmeği sayıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 ve 24. 24 adet ilmeğimizi aldık arkadaşlar. 24 adet ilmeğimizi aldık. Şimdi başlıyoruz. İlk sıramızda, birinci sırada arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsi sağa doğru çapraz. Yani sağ taraftaki ilmek, şöyle göstereyim, üstte kalacak şekilde oluyor ve bu pembe kutu içerisine aldım demek bütün ilmekler bitene kadar, yani bütün ilmekler bitene kadar sağ taraftaki ilmeği sol taraftaki ilmeğin üzerine alıp çaprazlama yapıyoruz. Şimdi 24. ilmeğim buydu. Sağ taraftaki ilmeği sol taraftaki ilmeğin üzerine alıyorum. Hemen ilk ilmeği geçiriyorum. Şöyle arkadaşlar.
Yine sağ taraftaki ilmeğimi sol taraftaki ilmeği üzerine alıyorum. Hemen arkadan gelen ilk ilmeği ve ilmekleri kaçırmamaya dikkat edin. İlmekten geçiriyorum. İlmek sayılarım bitene kadar bu işlemi tekrarlıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk sıramızı bütün ilmekleri sağ taraftaki ilmek sol taraftaki ilmeğin üzerine gelecek şekilde, yani sağa doğru çaprazlama yaparak ilk sıramızı bitirdim. Şimdi ilk sırayı bitirdim. Sağ taraftan gelip sol tarafta bitirdiğimiz için ikinci sırayı da sol taraftan başlayıp sağa doğru gidiyoruz. Yani buradan başlıyoruz. İkinci sırada ise ilk ilmeğimizi hemen düz arkadan alıyoruz arkadaşlar. Daha sonra sonda 5 ilmek kalana kadar pembe kutu içerisindeki bölgeyi, ilmekleri tekrarlıyorum. Yani önce bir sağa doğru çaprazlama yapıyorum. Bakın, sağa doğru çaprazlama yapıyorum. Tekrar sağa doğru bir çaprazlama yapıyorum. Şöyle.
Şimdi bir tane de sola doğru çaprazlama yapıyorum. Yani sol taraftaki ilmek sağ taraftaki ilmeğin üzerine gelecek şekilde. Şimdi arkadaşlar iki defa sağ, bir defa sol yaptım. Bitti. Tekrardan pembe kutu içerisindeki ilk başta olan tekrar sağa doğru çaprazlama yapıyorum. Yani sonda 5 ilmek kalana kadar o pembe bölgeyi tekrarlıyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ilmek kalana kadar pembe bölge içerisindeki ilmekleri tekrarladım. Şimdi geldik buraya. Tekrar bir tane sağa doğru çaprazlamam var. Şöyle yapıyorum. Bir daha sağa doğru çaprazlamam var. Ve bir tane de düz. Yani direkt ilmeği alıp arkadan alıp geçiriyorum. Şimdi ne oldu arkadaşlar? İkinci sıramızı tamamlamış olduk. Üçüncü sıraya geçiyoruz. İpliğimiz burada bittiği için, sağ tarafta bittiği için bu defa sağdan başlayıp sola doğru gidiyoruz. Üçüncü sıradaki ilk ilmeğimizi sola doğru çaprazlama yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sola doğru çaprazlama yapıyorum. Daha sonra bir tane daha sağa doğru çaprazlamam var.
Şimdi de arkadaşlar sonda 2 ilmek kalana kadar pembe bölge içerisindeki ilmekleri tekrarlıyorum. Yani iki defa sol, bir defa sağa doğru çaprazlama yaparak. Şimdi sola doğru çaprazlama yapıyorum. Bir daha sola doğru çaprazlama yapıyorum. Şimdi bir defa da sağa doğru çaprazlama yapıyorum. Ve dediğim gibi sonda 2 ilmek kalana kadar pembe bölge, pembe kutu içerisindeki bölgeyi tekrarlıyorum. Şimdi sağa doğru çaprazlama yaptık. Bittiği için tekrardan başa dönüyorum. 2 sol çaprazlama yapıyorum. Evet arkadaşlar, sonunda 2 ilmek kalana kadar pembe bölgeyi tekrarladım. Şimdi en sondaki ilmeği sağa doğru çaprazlama yaparak siliyorum. Şimdi 3. sıramızda yapmış olduk. Şimdi geçiyoruz 4. sıraya. Bu defa ipimiz sol tarafta bittiği için soldan başlayıp sağa doğru gidiyoruz. 4. sırada ilk ilmeğimizi düz alıyoruz. İlk gelen ilmeği düz arkadan alıyoruz. Daha sonra sonda bir ilmek kalana kadar bütün ilmekleri sağa doğru çaprazlama yapıyoruz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar sonda bir ilmek kalana kadar pembe kutu içerisindeki bölgeyi tamamladım. Sonda bir ilmek kaldı. En son ilmeğimizi de düz arkadan alıp bitiriyoruz. Şimdi dördüncü sırayı da tamamlamış oluyoruz ve zaten <laughs> model kendini yavaş yavaş belli etmeye başladı. Şimdi sağ tarafta ipimiz bittiği için bu defa sağdan başlıyoruz. Tekrardan hemen ilk sağa doğru bir çaprazlamamız var. Yapıyorum. Yine pembe bölge içerisine geldik. Sola doğru bir çaprazlamamız var. Sola doğru bir çaprazlama. İki defa da sağa doğru çaprazlamamız var. Şimdi burayı bitirdik. Tekrardan başa dönüyoruz. Pembe kutu içerisindeki bölgeyi tekrarlıyoruz. Sonda 4 ilmek kalana kadar tekrarlıyoruz. Şimdi evet arkadaşlar sonda 4 ilmek kaldı ve burayı bitirdik. Şimdi önce bir sola doğru bir çaprazlamamız var. Şöyle.
Bir de sağa doğru bir çaprazlamamız var. Ve geldik 6. sıraya. Sol tarafta ipimiz kaldığı için 6. sırayı da soldan başlıyoruz. Önce ilk ilmeğimizi düz alıyoruz. Daha sonra tekrar pembe kutulu bölge içerisine geldik. İki defa sola, bir defa sağa çaprazlama olacak. Şimdi iki defa sola, bir defa sağa çaprazlama yaptım. Bitti. Tekrardan başa dönüyorum. Sonda 5 ilmek kalana kadar bunu tekrarlıyorum arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5. Sonda 5 ilmek kalana kadar burayı tekrarladım. Şimdi iki defa sağa, bir defa da düz alıp bitiriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 6 sırayı bitirdik. Bu sefer 6. sırayı bitirdiğimiz için ne oluyor? Tekrardan başa dönüyoruz. Yani birinci sıraya geçiyoruz. Tekrardan bütün ilmekleri sağa çaprazlama yaparak yapıyorum.
Şimdi arkadaşlar ben sizlerin modeli biraz daha iyi görmesi için birkaç sıra daha öreceğim. Ondan sonra modelin kapanışını sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, modeli tam iyi görebilmeniz için ben birinci sıradan tekrar başlayıp 6. sıraya kadar tekrar ördüm. Yani bu gördüğünüz model iki sıra örülmüş hali. Şimdi diyelim ki battaniyenizi yaptınız ve bitirdiniz. Kapanma kısmını size anlatacağım. Kapanma kısmında nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle gösterelim. Bir önceki ilmeği alıp geçiriyoruz. Önceki ilmeği diğerinin içinden geçirerek kapatmayı yapıyoruz arkadaşlar. Önceki ilmeği bunun içerisinden geçiriyorum. Şöyle bir görüntüsü oluyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kapanmayı yaptım. Daha sonra şuradaki ilmeği kopararak bağlıyoruz ve arkadan iç kısmından kaybederek kapatmayı yapıyoruz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.